Her gün binlerce kişi nadirgold.com'dan altın ve gümüş satın alıyor. Merhaba, ben Berat Özkan. nadirgold.com Genel Müdürüyüm. Alışverişin merkezi olan Kapalı Çarşı'daki nadirgold.com ofisimizde siparişleriniz hazırlanıyor. İnternetten altın ya da gümüş siparişi verdiğinizde siparişlerinizin hazırlandığı ofisimizde sizi kısa bir tura davet ediyorum. Sizce internetten altın ya da gümüş alınır mı? Nadirgold.com'dan ziyaretçilerimiz kolayca, güvenle her bütçeye uygun altın ve gümüşü doğru fiyata satın alarak yatırım yapabiliyor. En çok gram külçe altın, gümüş ya da ziynet altın alışverişi yapılıyor. Ancak bankadaki altın hesabındaki altınlarını fiziki altına çevirip elden teslim alma hizmetimiz de çok tercih ediliyor. Hafta içi saat 16'ya kadar verilen siparişler aynı gün içinde sigortalı kargoya teslim ediliyor. Belirli bir tutarın üstündeki siparişleriniz özel zırhlı araçlarla teslim ediliyor. Siparişiniz her zaman nadirgold.com güvencesi altında size ulaştırılıyor. Her konuda bizimle iletişime geçerek destek alabilirsiniz. nadirgold.com güvencesiyle her zaman yanınızdayız.